Zehra kardeşimizle beraberiz. Zehra kardeşimiz bantlarla iki ay önce tanıştı. Ee, şimdi o iki ay önceki haliyle şimdiki hali arasında bir röportaj yapacağız. Buyurun efendim. İki ay önce geldiğimizdeki haliniz, durumunuz neydi Zehra Hanım?
İki ay önceki halim, durumum, ayaklarımı kendim e, koltuktan veya yataktan indirip kaldıramıyordum. Birisinin yardımıyla koltuğa veya ya, hani yatağa indirip kaldırılıyordu. Ve walker'da yürüyordum. E, çok ağrılarım oluyordu geceleri. Ağrılardan hiç uyuyamıyordum. Sabahlara kadar hani ağrıdan böyle şiddetli bir şekilde ağrıdan dolayı hani uyuyamadığım için ağlıyordum sabahlara kadar. Çok acılar çektim. Ama bantla tanıştıktan sonra ağrılarım biraz hafiflediğini fark ettim. Ve zaman içerisinde ağrılarım bayağı bir hani e, hafiflediğini ve tamamen hani biraz daha bir faydası olduğunu fark ettim. Ve ben bunu devam etmek istedim. E, devam ettikçe hani faydasını gördüğüme inanıyorum ve gerçekten e, inanmamak mümkün değil. Çünkü ben Walker'da birisinin yardımıyla yürüye, yürümeye hani zorla adım atmaya çalışan bir insanken Walker'ı bıraktım, koltuk değneği de bıraktım. Hatta şu an normal kendim yürüyorum. Bakın.
Biraz yürür müsünüz efendim?
Tabii ki artık kendim hiç kimsenin yardımı olmadan.
Maşallah. Peki Zehra Hanım, sizleri fazla yormayalım. Tekrar yerimize. Bu daha önce sırt üstü yatıyorum, sağıma soluma dönemiyordum diyordunuz.
Ha evet, aynen. Bacağımın ağrısından dolayı kesinlikle ne sağıma dönebiliyordum ne soluma dönebiliyordum. Yani robot gibi, gerçekten bir robot gibiydim. Yani parmaklarımı dahi oynatamıyordum ağrıdan. Yani böyle birilerinin yardımıyla her zaman destek içerisinde bir şekilde dönüp sağıma soluma dönmeye çalışıyordum. Şükürler olsun şimdi sağıma da dönebiliyorum. Çok az da olsa soluma da dönebiliyorum. Yani rahatım artık. Geceleri de en azından ağrısız uyumaya çalışıyorum. Yani bir nevi ağrılarım dindi diyebilirim.
Bitti. Zehra Hanım bu arada kapıyı bize açıp da bizi eve davet eden kişi oldu.
Evet.
E, Rabbim herkese şifalar ihsan etsin.
Evet.
Zehra kardeşimiz aslında bu videoyu paylaşmak istemedi, şey yapmak istemedi ama dedik ki sizin gibi şifa bekleyen çok insan var. Bu nedenden dolayı kendisi bizleri kırmadı. Teşekkür ederiz bu küçük de olsa sohbetinden dolayı.
Rica ederim.
Ee, inşallah herkese şifa olur. Değil mi Zehra Hanım?
Evet, herkese Allah acil şifalar versin. Ben gerçekten bandın hani bana şifa verdiğini inandım. İnanarak da başladım. Ve gerçekten başardım ve başarıyorum da. Daha da çok fazlasını başaracağım inşallah. Herkese de başarmaları için hani Allah'tan hani şifa diliyorum öncelikle ama kendileri de azmetsinler. Onu da dilerim yani.
Çok teşekkür ediyorum Zehra Hanımcığım.
Rica ederim. Bana da devam etsinler kullananlar için.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Allah razı olsun.